Başlıkta gördüğünüz haber doğru arkadaşlar. Shiba Coin'i alıp da bu hatayı yapan çok fazla arkadaşımız var. Bu hatanın önlenmesi adına konuşacağım. Çünkü gerçekten de böyle Shiba Coin'in adetini arttırmak adıyla aslında insanlar böyle bir hata yapıyor. Bu hatayla dostlarım sizlere söylemem gerekiyor. Şimdi her zaman olduğu gibi arkadaşlar pazarı da pazartesi de Shiba Coin hakkında konuşuyoruz. Ne zaman pazarı konuşsak pazartesinin nasıl olacağı bariz bir şekilde belli diyerekten söylemek istiyorum. Şimdi küresel piyasanın genel piyasaya nasıl bir şekilde uğrattığını ve Shiba Coin'e ve Bitcoin'e nasıl bir şekilde uğradığını dostlarım bakacağız. Videoyu beğenmeyi ve beğenmemeyi de unutmayın dostlarım. En azından burada olduğunuzu hatırlatın. Şimdi dostlarım indekse bakalım ne dönüyor, bir şekilde bunları yorumlayalım ama gerçekten de şu anda ben tam anlamıyla bir manipülasyonun döneceğini dostlarım düşünüyorum. Bakın Fed'in kararı nasıl bir şekilde 0.025 olduysa şimdi Mart ayında yükseltecekler, 50 oranında mesela yükseltecek diyerekten mesela şu anda düşünülüyor. Kaç oranında yükselteceği söylenmedi ama arkadaşlar ben inanıyorum ki yükseltecekler, tekrardan bir aşağı yürüyecek ama Nisan ayında tekrardan bir hem Shiba Coin Shibarium'un etkisiyle birlikte bu piyasanın yükseleceğine inanıyorum arkadaşlar. En azından Shiba Coin'imiz adına bunları söylemek istiyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bakın Shiba Swap çok fazla yapan iyi arkadaşlarımız var ama uygulamasına yani böyle App Store'dan dediğim gibi bu işlemlerde arkadaşlar gerçekten şu anda hepsi fake ve 100.000 indirilmiş. Dediğim gibi çok fazla indirmeler olmuş ama kesinlikle bunları yapmayın, uygulamasını indirmeyin ama arkadaşlar dediğim gibi Shiba Token'in sayfasına girip direktmen orada Shiba Swap var, o işlemler orada yapılıyor. Çoğu orada yapılıyor arkadaşlar. Telefondan da yapılıyor ama mobil uygulamasını ben kesinlikle önermiyorum. Çünkü çok fazla dolandırılma şeyiniz var arkadaşlar. Orayı kesinlikle yani girmeyin ve oraya Shiba Coin'inizi göndermeyin diyerekten böyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi indeksi söylemek istiyorum ve indeks şu anda 24'te. Dediğim gibi arkadaşlar şu an yavaş yavaş yukarı çıksak gerçekten şu anda hala bir korkuda olduğumuzu unutmayalım arkadaşlar. Bakın 20'deydi, 21'deydi, 23'teydi ve 24'e kadar çıkmış. Yani yavaş yavaş yukarı yöne tırmanıyor. Bakalım bu tırmanmalar nereye kadar gidecek? En azından Şubat ayı için. Çünkü Mart ayını kestirebiliyoruz. Mart ayında mesela dediğim gibi oranlar bir şekilde böyle artsa da aslında biliyoruz yani bu piyasanın her zaman olduğu gibi bir manipülasyonun döndüğünü. Yani her taraftan bir manipülasyon dönüyor. Ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten bir ağaç gibi bir şey Shiba Coin. Yani bu ekosistemde, bu DAO'da, bu organizasyonda inanılmaz şeyler döneceğine inanıyorum. Bakın önceden bir isimler vardı. Vitalik hala mesela yeni yeni isimler ekleniyor. Ben fiyatı açısından dostlarım olumlu şeyler düşünüyorum ve dediğim gibi Shiba Swap'ta anlattım bugün mesela. Shiba Swap'ı çok fazla yaparım arkadaşlar. O yüzden Shiba Swap yapıp da gerçekten böyle satan çok nadir insan vardır. Çünkü Shiba Swap 1 ay kitleyebiliyorsunuz, 2 ay kitleyebiliyorsunuz, 3 ay kitleyebiliyorsunuz. Haftalık kitlenmiyor ama gerçekten çok güzel aslında bakıldığı zaman ama ben bugün bunları söylemek istemedim. Genel olarak böyle bir hata vardı ve bu hatayı söylemek istedim ama şimdi yükseliş senaryosundayız ve dostlarım trendi çektiğim zaman aslında şunları söylemek lazım. Bakın şu anda hala trendin üstündeyiz ve bu trend hala bozulmadı. Dediğim gibi bu trend en azından buralara gelesiye kadar böyle bozulacağını düşünüyorum ama şu anda bir sıkıntı, panik, endişe yok. En azından trendin devamlılığını ilerlettiği sürece demek istiyorum. Şimdi bunu konuştuk bir şekilde.
Burada da aslında Shiba Coin'in BTC'yi takip ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde böyle ilerleyeceğini ve bu şekilde böyle ilerlemeye devam edeceğini düşünüyorum. En azından nereye kadar diye soracak olursanız bakın ben şuna inanıyorum, 35.5 bandı tam anlamıyla bir destek aslında. Yani buradan en fazla ben 35.5'a düşeceğine inanıyorum. 35.5'tan olmazsa tekrardan 41 bandının üzerini sağlam bir şekilde kapatacağını düşünüyorum. O kapattığı zaman da tekrardan Shiba Coin 32 bandlarına gelir ve 32 bandlarına geldiği zaman da aslında şöyle söylemek lazım. 32 bandın üzeri tam aslında tam anlamıyla bir direnç bandı arkadaşlar ve direktmen bizi artık böyle temiz bir nefes aldıracağımız bir bant aslında. Oraya geldiğimiz zaman ben şuna inanıyorum. Artık böyle ilgi alakada ve çoğu borsanın, çoğu payment'in arkadaşlar Shiba Coin'in böyle üzerine aleyhine işleyeceğine inanıyorum. Bakın çoğu arkadaşımız şunları söylüyor. Mesela Shiba Coin mesela bizim geliştiriciler Bone'ye mi kaydı abi, liste mi kaydı diyerekten çok fazla insan bunu söylüyor. Arkadaşlar o Bone'de liste bizim aslında bir organizasyonumuzun bir parçası. Ne kadar bunların böyle şeyi de artsa, ne kadar fiyatı da artsa Shiba Coin şeyin aleyhine işliyor. Yani Shiba Coin de aslında yükseldiği zaman bunların da yükselmesine sebep oluyor. O yüzden swap'ın işlemi burada bizim için çok önemli. Aslında şu an şunları söylemek istiyorum. Şu an aslında bir haber de yok. Şu anda hiçbir şey yok arkadaşlar. Genel olarak bunları söylemek istedim. Yani şu an bir haber yok. Neden bir haber yok diye de soracak olursanız arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Bakın şu anda yükseliş senaryosu olmadığı için, yani bir yükselmeler, bir kımıldamalar olmadığı için arkadaşlar şunları söylemek lazım değil mi? Abi en azından söylemek lazım bunları. Çünkü neden bunları diyorum? Bakın. Çünkü yükseliş bir piyasası boğa sezonunda şu anda tam anlamıyla girmediysek bile arkadaşlar bir borsada bir payment'te gerçekten bizi şu anda kabul etmez. Gerçekten yani ne de bir öne çıkarlar. Çünkü piyasada bir oynaklık yok. Volatili mesela pek bir hareketli değil. Yani nereden baksanız RSI'de şu anda alım baskısını tam anlamıyla göstermiyor. Nerede gösterecek? 41 bandının üzerini gösterecek BTC'nin. Dediğim gibi onları beklemek lazım. Bu şekilde böyle ilerlemek lazım. Yani bu piyasada çok fazla manipülasyonlar, çok fazla pozisyon açanlar oluyor. Pozisyonları en azından böyle elemek adına dostlarım bu piyasanın bu şekilde böyle ilerleyecek bir şey anlatacağım bu arada. Çok fazla long ve çok fazla shortlar açılıyor ve şunu söyleyeceğim. Şimdi Shiba Coin'imiz arkadaşlar satışa bakmışsınızdır. Çok fazla böyle önemli isimlerle, önemli başlıklarla birlikte bir imza atacağını söyledi ve o zaman tekrardan böyle FUD yayılacak mı, o zaman da mı kötü yorumlar gelecek diyerekten böyle bir satışı paylaştı arkadaşlar. Bakın çok fazla FUD yayılıyor. Bunun sebebi ise dolaşımdaki arz. Ve dolaşımdaki arz böyle diye ve içerideki oyuncuları kaybetmemek adına dostlarım fiyatını bence yükseltecekler. Dolaşımdaki arzı düşürecekler. Mesela geçen bir tane arkadaşımız söylemiş. Neden Satoshi mesela şöyle bir şey paylaşmıyor? Mesela herkes bir 10 dolarlık yakım yapsa, anladınız mı? Herkes bir 10 dolarlık yakım yapsa en azından orada mesela 1 milyonluk bir kitleyiz. Yani inanılmaz şekilde bir yani yakımları yapabiliriz hep birlikte diyerekten bir arkadaşımız yazmış. Mantıklı ama bunlar ileriki zamanlarda Shibarium'da zaten yapılması adına, yani farklı bir mekanizmayla yapılması adına bunlar zaten olacak. Bu mekanizmada daha büyük şeyler olacağına inanıyorum. Yakım mekanizması ve dediğim gibi bunlar bizim için çok önemli. Hem böyle yakımdan hem de likidite olayından güzel bir yerlere geleceğini düşünüyorum. İki taraf da bizim için çok önemli. İki tarafında böyle bir şeyler, bir harekete geçmesi bizim gerçekten de artık böyle bir başlangıç noktamız. Bunların dostlarım olması gerekiyor. Gerçekten bunların olması gerekiyor. Çünkü içerideki oyuncuları kaybetmemesi adına böyle bir şeyler yapılması gerekiyor. Bakın şu anda BTC nereye kadar gitse de her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Mesela bir yenilikleri aşılıyoruz. Yeniliklerin haberlerini veriyoruz. Dediğim gibi onlar da kovalıyor aslında bakıldığı zaman. İlla böyle bir şeyleri böyle atak yapıyor. Yani bir şeye, zirveye oynuyorlar her zaman olduğu gibi. Şu anda mesela ne olmuştu? 23 Ekim'den 28 Ekim'e kadar yükseldi ama 28'inde CMC'nin böyle bir bulguları, bu bulguları böyle tekrardan yükseltmesi adına dostlarım ne olmuştu mesela? Dolaşımdaki arz ne olmuştu? Tekrardan bu fiyattaydı ve tekrardan yükseltildi. Bir şekilde böyle oynaklığını dostlarım sürdürdü ama ben inanıyorum ki tekrardan bu dolaşımdaki arzdaki bulgular böyle tek tek CMC ile olmazsa bile CoinGecko var mesela. Bir tane oradaki yer altının dünya böyle şey değil, anladınız mı? En iyisi mesela oradaki değil CMC. Hani CoinGecko'da var. O olmazsa o yapacak diyerekten böyle bir şey söylemek istiyorum. Shiba haberine baktığımız zaman orada büyük bir yakımların olacağını inanıyorum. Bakın mesela sayfayı değiştirmelerin amacı CMC. Çünkü bu bulgular tekrardan böyle daha rahat incelenmesi adına bunlar oldu dostlarım. Mesela Binance Smart Chain'i mesela ya da Solana ağı, bak tekrardan Terra ağı, bunlar olmaması adına, solucan deliği olmaması adına ne olacak mesela? Tekrardan bu bulgular tek tek inceleneceğiz. Biz zaten kendi ağ yapımızı oluşturacağız. Tamam, Ethereum gaz ücretleri çok fazla kesiyor. Mesela insanlar oradan ne yapıyor? Binance Smart Chain'den aktarmaya falan çalışıyor. Bir şekilde yapmaya çalışıyor. Ne kadar olmasa da, ne kadar Trust Wallet'e de gönderilse. Dediğim gibi gene de yapmamak lazım. Yani mantıksız geliyor. Biz kendi ağ yapımızı oluşturduğumuz zaman zaten bu etmenlerin, bu olayların hepsinin kalkacağını düşünüyorum. Şimdi bunlar genel bir söylemler. Genel bir şu anda söylüyorum bunları ama bunlar olması gerekiyor dostlarım. En azından gecemiz aydınlanması adına bunları söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten bir yani mutluluk veriyor yani bu projenin böyle nasıl bir şekilde ilerleyecek. Çünkü bu projeyi seviyorum. Bu projeyi sevmeye devam ediyorum. Elimdeki adetini de arttırdığım için gerçekten mutluyum yani. Yani bir şu an eskisi gibi ne kadar heyecanlanmasak da yakın zamanda onlar da gelir arkadaşlar. Çünkü inanıyorum yani ben bu projeyi seviyorum. Bu proje böyle devam ettiği sürece, bu yenilikler devam ettiği sürece dostlarım bakın hem Metaverse mesela bir yenilik mesela son zamanlarda bayağı bir mesela son 7-8 aydan beri NFT'ler mesela popüler. Dediğim gibi böyle popüler olan şeye her zaman bir adım atan aslında elimizde bir vizyon var ve bu vizyon dostlarım kaybetmemek adına adamlar çok fazla bir işlemler yapılıyor bakıldığı zaman. NFT dediğimde insanların canını çok sıkmıştı ama 14 Ekim'de NFT'ler geldi arkadaşlar. 23 Ekim'de direktmen 3 katı, kimine göre 5 katı, kimine göre 10, kimine göre 15 katı 28 Ekim'e kadar yaptığı NFT'lerin bir aslında bizim için bu kadar elinde tutan da tutmayan da pasif de aktif de balinalar ne oldu? İçeri girdi arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum. Bunları değerlendirmesi gereken şeyler. Hem NFT sektörüyle alakalı bambaşka şeyler var. Mesela Shiba Swap'a şu anda NFT eklendi. List kasan mesela Shiba Swap'ta ona sahip olacak mesela yakın zamanda tekrardan girecek. NFT NFT diyorum, hala NFT'ler nerede diyerekten çok fazla insan sorar ama yakın zamanda gelir dostlarım. Bunlar da yakın zamanda gelir. Çünkü Oraya boşuna eklenmedi. Çünkü bizim için NFT'ler baya baya önemli. Çünkü dediğim gibi OpenSea'de de gözükmesi, kendi bünyesinde de gözükmesi, bunlar inanılmaz bir şeyler ve hala da geliyor, hala gelmeye devam ediyor. Amacım videoyu uzatmak asla değil. Gerçekten de asla değil. Yani bunları anlatmak istedim. Gerçekten bunlar önemli konular. İndekse baktık, dominansa, pazarı, pazartesi konuştuk. Çünkü her zaman bunları konuştuğumuz zaman piyasa bir şekilde söylediğimiz şeylere doğru bürünüyor dostlarım. Bunlar önemli. Telegram grubuna çekiliş için, NFT'ler için, NFT'ler geldiği zaman ilk nereden haberdar olacağız diyerekten arkadaşlar ben de haber veririm. Telegram grubumuza kesinlikle katılmayı unutmayın. Ben bu koltuktan arkadaşlar Shiba Coin 1 TL olmadan, 0.01 dolar olmadan kesin anlamda kalkmayacağım. Bu arada siz dostlarım gerçek anlamda sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.